Herkese yeni bir video gününden merhabalar. Bugünkü rotam Orhaneli Yalova olacak. Önümde e, yüz yetmiş kilometrelik bir yol var. Birkaç kilometresine şu anda gelmiş bulunmaktayım. Harika bir festival geçirdik. üç gün boyunca çok güzel, birbirinden ünlü sanatçılar geldi. Bir tanesi Merve Özbey, biri Oğuzhan Koç, diğeri de Mustafa Ceceli olmak üzere üç tane ünlü, iki tane de yerel bir sanatçı geldi.
Yaz dostum, yoksul görsen besle kaynak bal ile. Yaz dostum, garipleri gider ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile, unutma sakın. Oyna. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Elleri gökyüzünde görebilir miyim yoksul? Haydi. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa.
Birbirinden ünlü karavancı abilerimiz geldi. Bunlardan bir tanesi Gökhan Yıkılkan, bir tanesi Taylan Erler, diğeri de Deneme Tahtası adıyla tanınan Erkin abimiz ve kızı. Onlar biliyorsunuz ki Moğolistan'daydılar. Ara verip İstanbul'a geldiler. Ardından da Bursa'daki festivale katıldılar. Üç gün boyunca çok güzel etkinliklere katıldık. Bunlardan bir tanesi trekking oldu. Diğeri Sadağı Kanyonu, diğeri de at yarışlarıydı. Motorum da şu anda çok yüklü olduğu için artık üçüncü viteste yokuşta yavaş yavaş gidiyorum ben de. Perşembe günü geldim. Gayet de güzel dinlendim. Ee, yapmış olduğum Karadeniz ve Ege turunun ardından burada gelip dinlenmek bana çok iyi geldi. dört bin kilometrelik biliyorsunuz ki bir uzun yol rotam vardı ve kazasız bir şekilde onu da tamamlamış bulunmaktayım.
sekiz dokuz on Eylül'de herkese duyurdum ben aslında Instagram'dan. Gelmek isteyenler, e, katılım linkini doldursun, form doldursun diye de söyledim. Bursa'daki bu güzel etkinliğe katılsınlar diye. Gelenler oldu. Tabii ki okullar açılacağı için gelmeyenler oldu maalesef ki. Ama gelmeyenler çok şey kaçırdı diyebilirim. Çünkü dediğim gibi etkinlikler vesaire oldu. Ee, Başkanlar geldi, konuşmalar oldu, konuşmacı YouTuber'lar oldu. Onlarla birlikte etkinliklere katıldık. Sadağa Kanyonu diye bir yer var. Harika bir yer. Oraya gittik, yürüyüş yaptık. Sabah kahvaltılarımızda menemenler vardı, yumurtalar, patatesler vardı. Sabah kahvaltısını Yusuf arkadaşıma kitledim. Burada menemen hazırlıyor bize. Merhaba Yusufçu.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun bize?
Melemen standardımız.
Bu menemen soğanlı mı olur, soğansız mı olur?
<laughs>
Sen neyle yapıyorsun?
Valla elde ne varsa, dağda ne bulduysak, bazen almayı unutuyoruz bir şey şehirden gelirken dağda.
Elde ne varsa onu yiyoruz. Tamam. O zaman dağdakilerden mi katıyoruz yiyoruz?
O zaman boş boş domatesi yiyoruz kanka.
Ha, ekmek arası domates yiyoruz.
Ekmek arası domates, soğan.
Burada domateslerin de bayağı büyük yani maşallah. İyi seçmişsin.
Vallahi
Biberin biberin de var.
doğal olacak her şey, güzel olacak.
İyi. Şimdiden ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz.
Herkesi bekleriz yemeğimize. Şöyle yemeğimizi de göster.
Ya şimdi yemeğimizin bu ham hali, bir de pişmiş hali of. Yani senin menemenin meşhur. Menemeni güzel yapıyorsun. Fakat bu festivale gelmeyenler pişman. Okullardan önce son eğlence dedik. Ama baktık ki çok da böyle gelen yok. İnşallah seneye bekliyoruz hepinizi. Bakın ne güzel konserler oldu. Dün kim geldi? Merve Özbey geldi. Evet. Gayet de güzel eğlendik. on numara bir ortamımız vardı. Bugün de Oğuzhan Koç gelecek. Yarın Mustafa Ceceli gelecek. Böyle ortamlara gelin. Doğada hayat bulun ya. Korkmayın yani böğürtü böcekten. İnsandan korkun, böğürtü böcekten korkmayın. Trabzon ve Rize'yi es geçip Sonsuz Keşif diye tanınan Kamil kardeşimin yanına gittim. Sağ olsun. Onunla birlikte yirmi dört gün geçirdik Artvin Şavşat'ta. Bazı, e, olumlu veya olumsuz şeyler, olumlu veya olumsuz insanlar tanıdık. Sonrasında olmayacağına kanaat getirip o İstanbul'a döndü. Ben de Tiny House'u tıra yükleyip bildiğiniz üzere Muğla'ya döndüm. Karadeniz turum çok güzel geçti. Zonguldak'ta sadece bir gün e, kamp alanı, çadır kuracak bir yer bulamayıp kendimi aslında güvende hissetmeyip Bankta kaldım. Balıkçı barınakların olduğu yerde bankta motosikletimi park edip yanıma bankta sabahladım. Zonguldak'ı gezdim. Gayet güzeldi. Ardından işte diğer illere gezdim. Zaten bunların videoları sırayla gelecek. Gelmiş olanlar da var. Gelmiş olanlar da var. Umarım izlemişsinizdir, beğenmişsinizdir. Elimden geldiğince bir şeyler çekip sizlere göstermeye çalışıyorum. Bursa'ya kırk kilometre kalmış. Ben de yavaş yavaş sakin bir şekilde arkamdan araba gelmedikçe yolu ortalayarak bu şekilde gidiyorum. Çok rüzgar var ve motorum da yüklü. İşte motorda gittiği kadar elinden geldiğince gitmeye çalışıyor bu kadar yükle. Ee, Muğla'dan sonra Muğla Milas, oradan işte Muğla Didim, ardından İzmir, oradan Ayvalık ve Çanakkale rotası yaptım. Harika bir kaç hafta geçirdim oralarda. Cidden çok güzeldi. Aslında Karadeniz'in o gece soğuğundan tabii ki çok şükür üşümedik. Uyku tulumlarımız vesaire olduğu için üşüme gereksinim de bulunmadım vallahi. Çok şükür iyi bir ekipmanla yola çıktığınızda pek bir şey düşünmüyorsunuz motor yolculuğunda. Ee, Muğla'ya gelince de tabii hep Karadeniz iklimine göre kıyafet aldığım için Muğla Milas'a geldiğimde asker arkadaşım Serhat abim ona e, sırt çantamı ve kıyafetlerimi verdim. Ben sadece bir tane deniz şortu ve bir tane tişört aldım. Bir tane de terlik. Geri kalan ne varsa motoruma yük olacak. Onları gönderdim. Motorum biraz daha hafiflemiş oldu. Muğla'da bir beş altı gün kadar kaldım. Çok güzel insanlar tanıdım. O arada maalesef ki üzücü bir yangınla karşılaştık. Bunun videolarını da çektim. İzlemişsinizdir. Kanalımda görmüşsünüzdür. Sonra Muğla'nın merkezine Milas'a gittim. Yani Muğla Milas'a gittim. Özür dilerim. Muğla Milas'a gittim. Orada antik kentleri çektim. Ardından alışveriş yapıp Bafa Gölü diye bir yer vardı. Oraya giderken de motosikletimin saatte altmış kilometre hıza, hızın üzerine çıktığında gitmediğini, böyle bir boğulma olduğunu gördüm motosikletimde. Ve olduğum yerde kimse olmayınca da biraz korktum açıkçası. Yani motor çok yüklü, ne yapabilirim? İşte olduğum yer, en yakın yer, e, Milas altmış kilometre, belki de en diğer yakın yer otuz iki otuz üç kilometre ile Didim'de. Ben de yavaş yavaş Didim'e kadar motoru sürerek geldim. Ee, birkaç motosikletçi dolaştım.
Maalesef ki yazlık yerler olduğu için çok motosiklet var ve bu motosikletler Çin malı gibi motorlar olunca da arıza verme ihtimali çok oluyor. Arıza verince de motosikletliler, motosiklet tamircileri de dolu oluyor. Onlar da işte ben mesela Perşembe günü oradaysam, şimdi geçmiş zamanı unuttum ne zaman olduğunu. Pazartesi ya da salı bakacaklarını söylediler. Tabii benim o kadar kalma şansım yoktu arızalı bir şekilde. Ee, nerede çadır kuracağımı da bilmediğim için açıkçası birkaç yer daha gezdim ve aynı sonucu aldım. Herkes aynı şeyi söyledi. Hamza Baysal diye bir motorcu var. Baysal Motosiklet diye. Oraya gidebilirsin dediler. Bir de ona sor dediler. Benim yaşlarımda genç bir işletmeci bir motosiklet dükkanı açmış tamir üzerine. Ee, bir motosiklet dükkanı açmış. Onu işletiyor. Onun yanına gittim. Dedim ki selamun aleyküm. Böyle böyle bir durumum var. Benim motosikletim saatte altmış kilometre hızın üzerine çıkmıyor. Yani sorunun ne olduğunu da bilmiyorum. Bir bakarsanız iyi olur. Sağ olsun bir geldi tur attı. Abi dedi karbüratörün dedi belki pislik kaçmış olabilir. Temizleyebiliriz dedi. Karbüratörü temizlediler. Birkaç kere temizledi, baktı. Bir sorun görünmüyordu. Tabii ki sanayinin içerisinde olduğu için yani hızlı gidemediklerinden dolayı motosikletteki yüksek hızlardaki, yani altmış beş yetmiş aslında yüksek bir hız değil ama o süratlerde yapıyor arızayı. Onu göremediler. Ben de tekrardan çadırımı kurmak için artık saat akşam on olunca onlar da kapatmak zorunda kaldılar arızayı yaptıktan sonra. Saat on olunca da ben de çadır kurmak için belediyenin, Didim Belediyesi'nin çadır yerine gittim. Orada baktım giderken, giderken yol üzerinde motosikletin yine aynı arızayı yaptığını gördüm. Hamza'yı da ben Instagram'dan eklemiştim. Hemen gittim. Çadırımı vesairemi kurdum. Motosikletimi boşalttım. Hamza dedim kardeşim rahatsız ediyorum gecenin bu vakti. Motor dedim yine aynı arızayı yaptı. Yani bir e, olumlu gelişme olmadı. Dedi ki yarın gel abi daha detaylı bakarım. Sağ olsun.
Ee, ben tereddüt ettim aslında. Hani ne olacak, motorun ne kadar arızası var, ne kadar büyük şimdi bilemiyorum. Ee, işte cebimdeki para yeter mi yetmez mi diye bir tereddütte bulundum ve kamp yerine, belediyenin kamp yerine günlük iki yüz elli iki yüz elli beş yüz lira para da verince tabii ki cebimden ekstradan bir para çıktı. İki gün durmak zorundaydım orada. Ee, eşyalarımı güvenli bir yere bırakmak açısından. Sabah oldu, saat on sularında ben Baysal motosiklete gittim. Karbüratörü söktüler. Karbüratörü tekrardan temizledi. Yakıt depomu boşalttılar. Dedi ki belki abi benzin pistir. Çünkü ben Artvin'i, Artvin'de jeneratörden çekmiştim yakıtı ama bir, bir problem olmamıştı açıkçası. Biz de ondan şüphelendik. Bir dört beş litre kadar, e, yakıt vardı. Onları boşalttık. Biraz uğraştılar. Sonra bayağı bir uğraştı. Hamza kardeşim sağ olsun uğraştı. Yanındaki yardımcı arkadaşlar uğraştılar. Kalfa arkadaşlar uğraştılar bayağı bir. Bu bizim motosikletlerimizde biliyorsunuz jikle var. Karbüratörlü motorlarda. Şurada hemen benimki de. Ee, jikle karbü-, jiklenin karbüratöre giren vidası şöyle ufacık bir vida. Şu kadar, parmağımın bir boğumu kadar bir vida. Oraya girmiyor. Yalama olmuş. Oradan da motosiklet karbüratör hava alıyor ve gitmiyor. Sorunun o olduğu görüldü. Hamza kardeşim sağ olsun. Ee, oraya bir vida ayarladı. Etrafını da silikonla silikonladı ki hava almasın. Yani jikleyi aslında iptal etmiş oldum. Dedi ki abi bu sene idare eder, sen de İstanbul'da yaptırırsın. Hamza kardeşim dedim, borcum ne kadar? Abi dedi ya ne borcu? Sen dedi buralara kadar gelmişsin dedi. Senden dedi para mı alacağız dedi. Vallahi kendisine buradan tekrardan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Mevlam iyi insanlarla karşılaştırsın. Hayırlı müşteriler, hayırlı işler, parasına da bereket versin Mevla. Yani, eee, açıkçası sabaha kadar cebimden ne kadar gidecek, kaç para masraf çıkacak diye düşündüm ve uyumadım. Mevla beni bir gün uyutmadı ama ondan sonraki günler Çok güzel uyudum. Rahat uyudum. Çünkü, e, iyi bir insanla, helal para kazanan, helal iş yapan bir insanla karşılaştım. Açıkçası bayağı da bir masrafı oldu aslında. Yani şöyle diyeyim ben size. Zincirimde ufak bir ses vardı, böyle tıkırtı. Onu gidermek amacıyla zincirimi bayağı bir temizledi. Bakımını yaptı. Sonra o zincirimi yağladı. Ardından işte karbüratörü birden fazla, yani yedi sekiz kere, eee, temizledi, taktı, çıkarttı, taktı, çıkarttı. Yani sorunun açıkçası ne olduğunu çözene kadar bayağı bir uğraştı sağ olsun. Ve sonunda çözdü de. Yani tabii ki bu bir işçilik, burada bir emek var. Sonracığıma motorumun yağını boşaltıp yağını değiştirdi. Bakın bayağı bir viraj buralar maalesef. Arkamda da bayağı bir araba dizildi sırayla. Şöyle biraz kenara geçeyim. Şunlara bir yol verin. Onlar da gitmiyorlar. Yani birkaç masrafı oldu aslında. İşte yağımı değiştirdi, işçilik masrafı vesaire derken hakikaten sağ olsun hiç bir ücret talep etmedi. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Vallahi beni çok mahcup ettin. Ellerine sağlık Hamza kardeşim. Allah razı olsun. Ondan sonra İstanbul'a kadar motorumda hiçbir problem yaşamadan, ha şöyle bir problem yaşamadım. Ee, jikle olmadığı için motosiklet tabii ki devirsiz çalıştı haliyle. Yani onun yapabileceği bir şey değildi. Çünkü parça yoktu elimizde ve takamadık. Ee, motorum biraz fazla yaktı. Mesela şöyle örnek vereyim. on üç litre yakıtla ben Çanakkale'ye rahat gidebiliyordum. dört yüz kilometre. Aralardan derelerden böyle geze geze yolu uzatarak dört yüz kilometre Çanakkale Kilitbahir'e gelebiliyordum. Tekirdağ üzerinden tabii ki. Ama bu sefer mesela işte kısa yoldan, yani motosikletimde arıza var ve bir an önce eve yetişim diye de kısa yolu tercih ettim tabii ki. O da üç yüz otuz iki kilometre yoldu. İnanır mısınız, üç yüz otuz iki kilometre yolu bir depoyla yapamadım gibi diyeyim ben size. Yani motosikletim dört yüz kilometre yol yaparken üç yüz kilometre yol yaptı. Çok fazla yaktı. Canımız sağ olsun, fazla yakalım. Kaza bela yapmayalım.
yüz elli C C bir motosikletle tur yavaş oluyor ama güzel oluyor. Hani tura çıkmak isteyenler, ya abi yüz elli C C motosikletle tur olur mu? Honda gibi vitesli bir motorla yormuyor mu vesaire diyenler olabiliyor. Vallahi arkadaşlar açık ve net söyleyeyim. Tabii bu kişiden kişiye değişir. Beklentiyle alakalı bir şey de tabii ki. Hani ben görüyorsunuz seksenin üzerine pek çıkmıyorum. seksen beşin üzerine pek çıkmıyorum. Hızı çok sevmiyorum. Daha iyi oluyor. Daha çok yer görüyorum. Durup fotoğraf vesaire çekebiliyorum. Ee, yol bir şekilde bitiyor. Yavaş bitiyor ama bitiyor. Yani bu gibi yollarda zaten altmış beş seksen arası yapıyorsunuz. Görüyorsunuz şu anda bile yetmiş ile gidiyorum. Tabii ki otoban hızlarına gittiğiniz zaman, otoban hızlarına, otobana çıktığınız zaman otoban hızlarına, e, erişmek biraz zor oluyor. Arkanızdaki yükle yüz elli C C bir motosiklet yani seksen doksanı maalesef geçemiyor. Biraz daha yavaş gidiyorsunuz ve sıkıcı oluyor aslında. Hani insan biraz sıkılıyor. İster istemez bir yüz yüz on arası bir kilometreleri aslında çıkabilseniz daha iyi olabilir. Hani uzun yolda otoban hızlarına çıkmak daha iyi olabilir aslında. Ama ben dediğim gibi çok keyif aldım. Artvin'in iki bin yüz rakımlı Pınarlı Köyü'ne, yani Şavşat Pınarlı Köyü'ne motosikletimle sorunsuz bir şekilde çıktım. Yüksek rakım olduğu için ister istemez karbüratörlü bir motor, oksijen de az olunca birinci viteste ığıl ığıl yavaş yavaş çıktım. Kazasız belasız bir sürüş yaptım. Benim için çok keyifliydi. Motosiklet biraz insanı aslında, eee, her gün çadır kuracaksanız, bir yerlerde kamp atacaksanız yoruyor. Yani şimdi yormuyor diyen bence yalan söyler. Bakın şöyle de güzel bir baraj var burada. Doğancılı Barajı. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bakın çok güzel bir baraj var. Şu anda Bursa'ya birkaç kilometre yolum kaldı. Bayağı da bir geldik. Yani demem o ki arkadaşlar, yoruyor ama keyifli. Direkt sizin beklentinizle alakalı. Ne beklersen, beklentini yüksek tutarsan evet yüz elli C C bir motosiklet yoruyor. Ee, daha büyük bir motorda işini görüyor. Küçük C C bir motorda işini görüyor. Benim elimde bu vardı. Bununla yaptım. Gönül ister ki bir tık daha iyisi olsun. Ama maalesef bazen her istediğimize ulaşamıyoruz. Çok şükür bu vardı. Bununla da gayet güzel on dört tane ili gezdim dolaştım. Artık seneye yazın Başka bir turda, başka illerde görüşmek üzere diyorum. Sizler de hayalinizin peşinden gidin. Yola çıkın gençler. Ee, eğitim alın. Önce ekipman alın. Motosikletten önce ekipman alın. Ekipman çok önemli. Dizlik, kask, ondan sonra güzel bir koruyucu mont, pantolon vesaire. Yani, ee, çünkü sizi olası bir olumsuzluklardan koruyacak olan ekipman. Ne kadar ekipmanınız iyi olursa o kadar çok yaralanma riskiniz azalır. Tabii ki kaza yapmayın. Yavaş yavaş bu motosikleti keyif almak için birkaç tane, e, arkadaşınıza ya da birkaç kız arkadaşınıza hava atmak için sağda solda onun için kullanmayın motoru. Motoru keyif almak için kullanın. Zevk almak için. A noktasından B noktasına gidemeyen insanlardan olmamak için motosiklet, motosiklet alın. Bakın sağ olsun, eee, bir motosikletli kardeşim kornaya basınca o da selamımı aldı. Allah razı olsun. Selam verip selam almayan çok motosikletçi var. Sözde hepsi motosikletçi ve motosikletçi motosikletçinin kardeşi dostudur diyoruz ama bu emin olun altınızdaki motosikletle orantılı bir şey. Benim altımda uygun fiyatlı paçavra bir motor var. Ona göre en azından. Ee, ben de işte görüyorsunuz ki gel üstüme çık. Gel üstüme çık karaktersiz. Görüyorsunuz ben de motosikletle Türkiye turu yapıyorum. O da motosikletle Türkiye turu yapıyor. Tek fark onun motosikleti bilmem kaç yüz bin T L, benim motosikletim otuz beş bin T L, onun kaskı on bin T L, benim kaskım iki yüz elli T L gibi aramızda farklar var. O üniversite bitirmiş, okumuş, top sakal vesaire bırakmış böyle dövmeli. Ben sıradan bir insan, okumamış vesaire. İşte bunlar bile bu kornaya bastığın zaman selam alıp vermeyle alakalı maalesef. Basıyorsun, hiç umrunda değil. Selamı sade-, selamı almadan gidiyor. Yüzüne bakmıyor. E hani motorcu kardeşliği, hani bilmem ne. Paranız varsa arkadaşlar, eee, karavancı arkadaşınız, dostunuz da oluyor. Çünkü sizin de karavanınız oluyor. Paranız varsa, iyi bir motosikletiniz varsa motor grup sürüşlerine gidebiliyorsunuz. Onlarla uzun yola çıkabiliyorsunuz. Daha iyi bir motor oluyor altınızda. Paranız yoksa da kimse sizi uzun yol turlarına, işte motosiklet turlarına vesaireye çağırmıyor. Niye? Altında yavaş giden düşük C C bir motosiklet var. Kimse seni ayak bağı yapmak istemiyor.
Demem o ki arkadaşlar, yaşam kaliteniz ve e, arkadaş çevreniz maalesef ki parayla endeksli. Beni şu vakte kadar dinleyen herkese selam olsun. Çok teşekkür ediyorum beni dinlediğiniz, takip ettiğiniz için, bana bu yolculukta eşlik ettiğiniz için. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Yaz dostum, yoksul görsen besle kaymak bal ile. Yaz dostum, garipleri giydir ipek şal ile. Yaz dostum, öksüz görsen sar kanadın kolunu. Yaz dostum, kimse göçmez bu dünyadan mal ile, unutma sakın. Oyna yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa. Elleri gökyüzünde görebilir miyim yoksul? Haydi. Yaz tahtaya bir daha, tut defteri kitabı, sarı çizmeli Mehmet Ağa.